Biz ilk seansı bitirdik. Endermolift yaptık. Yasemin Hanım bugün bize ilk defa geldi. Hiç tanımıyordu ama öyle güvendim ki Zehra Hanım size dedi. Vücut L P G programıyla başladık, diyetle devam ettik ve şu anda sıra yüzümüze geldi. Yüzümüzün sağ tarafına çalıştık.
Buraya.
Yasemin Hanım şu anda çok heyecanlı.
Ay evet, çok böyle ya gerçekten kendimi şey hissettim böyle kalkınca aynada inanamadım.
İnanamıyorum diyor.
Yani çok farklı zaten, hani ben görüyorsam herkes görüyordur. Burasıyla burası arasında bir on yaş neredeyse.
İlk seansta.
İlk yani ben şu gerçekten inanamıyorum.
Ben yarım yüz çalıştıktan sonra paylaştıklarımın sonunda bana diyorlar ki yok Zehra Hanım, askıya alınmış o yüz. Askı kullanmıyoruz. Enjeksiyon kullanmıyoruz. Biz en natürel yöntemlerle gidiyoruz.
İşlem yaptırsanız yani estetik bu kadar diyorum. Yani gerçekten göz çevremi görüyorum yukarıya doğru kalkmış ya.
Işık dolguya gerek var mı? Gözaltı, her iki gözaltınıza da bakar mısınız?
Asla. Asla yok. Ya ben kendime inanamıyorum şu an. <laughs> Gerçekten inanamıyorum.
Çene kontürümüzü ikisini kıyaslayalım.
Çok güzel.
V yüz.
Şu ya şuradaki kavisi inanamıyorum ya.
Evet. Yanak dolgumuz, dolgu yapmadık. Biz kendi hücremizi, kendi dokumuzu kullandık. Nasıl?
Ben kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Yani ben buradan çıkmayacağım. Bunun garantisi var. <laughs> Öyle.
Ee, çok mutlu olurum. Çok güzel de bir enerjiniz var.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Ee, dostlarımızla da bunu paylaşalım.
Her şey için çok teşekkür ederim.
İlk seansta on dakika çalıştık be arkadaşlar.
Kesinlikle. Başka hiçbir şey değil.
on dakikada bir yüzün yarısı on yıl nasıl gençleşir?
Evet.
Hadi buyurun siz de izleyin.
Teşekkür ederim.